Herkese merhaba, ben Ebru Karaduman. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Spor salonuna gidemeyenler için evi spor salonuna çevirdik ve hep birlikte ağırlık antrenmanı yapıyoruz. Bunun için çok küçük ekipmanlara ihtiyacınız var. Bunlar da daha çok dumbbell'lar. Gördüğünüz gibi benim şöyle üç kiloluk dumbbell'ım, iki kiloluk dumbbell'ım ve bir de kettlebell'im var beş kiloluk. Bu kettlebell'iniz olmayabilir, böyle her daim herkesin evinde olan bir şey değil. Onun yerine dumbbell kullanabilirsiniz. Sağlık topunuz olabilir, önemli değil. Kişiye göre kullanılacak ağırlıklar değişkenlik gösterecektir. Özellikle erkekler birçok harekette ağırlığı beş kilo on kiloya kadar çıkartabilirler. Bu tamamen herkesin kendi direncine göre ve antrenman geçmişine göre değişiklik gösterecektir. Aynı zamanda son olarak bir ekipmanım daha var. Gördüğünüz gibi potik kareli bir pufum var arkadaşlar. <laughs> Evet, evdeki en küçük pufu buldum ve onu biraz bench e, gibi kullanacağız. Yani step tahtası bench gibi kullanıyor olacağız. Haydi, çok lafı uzatmıyorum. Ağırlık antrenmanları kas tonumuzu arttırmak için önemlidir. Kendi vücut ağırlığımız dışında bazen bu tarz antrenmanlarla kendimizi çok daha güçlü ve zinde hissedebiliriz. Başlıyoruz. Evet, bu ağırlık antrenmanına başlamadan önce eklemlerimizi ısıtıyor olmamız önemli ve kaslarımızı uyandırmamız gerekiyor. Bunun için o yüzden hemen şöyle başlıyorum. Bacaklarını omuz genişliğinden fazla aç ve nefes al, nefes ver, bana eşlik et. Bu antrenmanda maksimumda her bölgeye yönelik farklı egzersizleri ağırlık kullanarak sizlere göstereceğim. Benimle birlikte akışta bu antrenmanı rahatlıkla yapabilirsiniz. Onun dışında eğer geri dönüp başa dönüp tekrar yapmak isterseniz de ikinci seti, hatta üçüncü seti de uygulayabilmeniz çok mümkün. Bu kişinin antrenman geçmişine ve o günkü yorgunluk durumuna göre değişecektir. Çevir omuzlarını geriye, nefes al, nefes ver. Spor salonuna gidemiyorum diye hiç üzülmeyin. Dediğim gibi minik ekipmanlarla evinizi spor salonuna çevirmeniz çok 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 kolay. Hop şöyle birazcık squatla uyanalım. Gel sırt kaslarını da uyandır benimle. Ben bu arada bir süre de başlatayım bakalım ne kadarlık kısa, pratik ama etkili bir antrenman yapacağız. Yani on beş dakikayı çok geçmemek var kafamdaki. Çok yorulmayın ve dilerseniz ikinci sete geçebiliyor olun ve her bölgeye dokunacağız. Anlaştık mı? Şimdi ilk hareketimiz için benim bugünkü maksimum ağırlığım e, kettlebell ile tek kullanım gerektiğinde beş kilo. Onun dışında genelde de ben çok üç kilonun dışında e, kollarımı aslında aktif etmiyorum. Çünkü yıllardır kendi vücut ağırlığımı taşıyorum ve yeterince kollarımın kalın ve kaslı olduğunu düşünüyorum. O yüzden abartmak istemiyorum. Kadınlar için de tavsiyem bu. Ama hani bir kilonun bir tık üstüne çıkın, iki kilo kullanabilirsiniz. Şimdi direkt squat ve omuz press'le başlayacağız. Tamam mı? Hazır. Şöyle gel, hop, yukarıya. Derin nefes al ve yukarıya bak. İyice indim. Tekrar kolları yukarıya bastım. Hadi bakalım. Nefes al. Ver nefesini ve omuz presle şu anda neredeyse maksimumda karın, kalça, bacaklar ve kollar aktif. Nefes al, nefes ver ve güçlü. Erkekler dediğim gibi ağırlıklarını kendilerine göre arttırabilirler. Ve süpersin. Kal şimdi. Dumbbell'lar elinde kalsın. Biraz detaya ineceğiz. Bu biliyorsunuz özellikle hani bunu rahat şöyle size çapraz durabileyim diye getirdim. Koltukta kullanabilirdim. Pufunuz yoksa koltuğu da alabilirsiniz. İzle. Derinleşiyoruz. Sağ bacağımı aldım arkaya. Okey. Şöyle vücut dik. Elimde dumbbell'larım var. Ve hop geldim. Yukarıya bir. iki. Üç. Nefes ver. Benimlesin dört. Altı. Tabii puf biraz oynuyor. Yedi. Sekiz. Dokuz. Ve hadi gel bacak değiştir. Gel bacak değiştir ve nefes al, nefes ver. Yukarıya. Süper. Güçlü. Son beş. Karın sıkı. Dört. İyice quadriceps. Arka, ön bacak, üst. Ön bacak kas grubunu hisset. Ve yes. Şimdi hemen dumbbell'larımı biraz küçültüyorum. Çünkü sırt ve kolları yapacağım. Benim minik bir sakatlığım da var. Çok abartmıyorum. Şimdi bak. Bacakları omuz genişliğinde açtım. Bir tık şöyle çöküyorum ve kollarımı bak ortada birleştirdim. Hop. Hafif Ah, omuzlar, sırt ve göğüs aktif. İzle. Hafif dirseklerim bükük, omuz hizasına kadar kaldırıyorum kolları. Ve son dört, üç, iki, evet. Güçlenmenin yanı sıra gerçekten vücuttaki nabız yükseldiği için ağırlık antrenmanlarında yağ yakımı da hızlanıyor. O yüzden gün haftalık antrenman programınızı e, dengeli bir şekilde varyasyonel olarak kullanıyor olmanız bence önemli. Yani işte bir gün pilates yapmak, bir gün kardiyo yapmak, bir gün ağırlık antrenmanı mutlaka yapmak, bir gün kendi vücut ağırlığınla çalışıyor olmak. Araya bir karın alıyoruz ve bunun için işte beş kiloluğu kullanıyorum. Yani sen de beş kiloya kadar çıkabilirsin. Eğer zorlanıyorsan dene hareketi yapmakta. Daha minik kilolarla bana eşlik edebilirsin. En az yirmi tane hop bak önde dokundum yere. Gel. İki. Nefes al. Nefes verirken yukarıya. üç. dört. Bu bizim gerçekten düzenli antrenmanlarımızda yine çok kullandığımız bir hareket. beş. altı nefes. yedi. Yorulduk ama değecek. sekiz. dokuz. on. Hadi. Son on. Süpersin. dokuz. sekiz. Dikkat et. Çok abartmıyorum kolumu geriye ama öne doğru mutlaka değdiriyorum ama arkada yere değdirmiyorum ve son dört, üç, iki ve hemen kolları plankte hem de karnı aktif tutarak çalıştırıyor olacağız. Bu sefer bunlar yüksek olduğu için bunları alıyorum. üç kilo. Ama hani bakayım zorlanırsam iki kiloya geçeceğim. İzle ne yapıyorum. Hatta tek kilo yapacağım. Daha o zaman zorlanmam. Sen de öyle yap. Bak şimdi. Önce şınav pozisyonuna geldim. Tamam mı? Bak. Hop. Bir tane aldım. Triceps, arka kol kas grubu. Hop. Sonra diğerine. Hem de kalça dönmeyecek. Karın sıkı. Tüm vücut aktif. Aktif. Bravo. Gel. Süpersin. Kalçaya dikkat. Yavaş. Kontrollü. Bravo.
Gel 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 gel. Ver nefes. Haydi. Son dört, üç, iki ve bırak. Sadece plankte bekle. Bu her zaman araya bir güzel bir reklam. Tamam mı? Plankte tüm vücut kas grubunu hisset. Nefes al, nefes ver. Şimdi ağırlığın kendi ağırlığın oldu. Oh, bir dinlen. Tabii çok dinlenme yok. Şimdi dilersen pufunu, dilersen koltuğu kullan. Ben de koltukla şu an daha güvende hissedeceğimi düşündüm. Yine ağırlığımı alıyorum. Şu beş kiloyu aldım. Tamam mı? Kalça yapacağız. Bak. Bir yükseltiye koltuk olur, puf olur. Hiçbiri yoksa sandalyeni duvara yasla, sandalyeye ayaklarını koy. Kalça yapıyoruz. Burada bak. Tam kalça kemiklerimin hizasında ortada ağırlığım ve bak artık top yere değmiyor kalçam. Parmak uçlarımı da kendime çektim ki arka bacak baldırlarda iyice çalışsın. Hadi bakalım. Ver nefesini. Güçlü. Nefes verirken hep zorlandığın noktada nefes verdiğini hatırla egzersizlerde. Bu antrenmanı dediğim gibi iki üç set yaparsan spor salonunun yanından önünden bile geçmene gerek yok. Ver nefesini. Son dört, üç, bakayım kaç dakika olmuş. iki, vallahi harika. Kal burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, kısa kısa yedi, sekiz, dokuz, on. Wow. Yoruldunuz mu bilmiyorum ama ben yoruldum. Evet. Harika çünkü onuncu dakikaya artık merdiven dayamışız. Şimdi kalkıyoruz ayağa. Biraz yine enerjiyi topluyoruz. En minik dumbbelllarını alıyorsun ve dındırı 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 nabzı biraz yükseltiyoruz. İzle beni. Bak şimdi hop burada dumbbelllarım. bir, iki, üç, dört, hop hop. Devam devam. Omzunda bir sakatlık varsa bunu dumbbellsız yap.
Son dört, üç, iki, bir ve ha ha ha. Şimdi deadlift yapacağız. Çok böyle etkili bir bacak, özellikle arka bacak, ka, e, bel, beli tabii çok da zorlamamak lazım hareketi. Şimdi bunun için evet on dakika bitmiş. Son beş dakikayı açıyorum arkadaşlar. Bak izle. Huh, bacakları açtım, tamam mı? Omuz genişliğinde. Hareket önemli detayları. Tak. Hafif kalça dışarı, dizleri büktüm. Ondan sonra artık elimde elimi yani e, üst vücuttan aşağıya eğildim. Yukarıda kalçayı kilitledim bak. Bunu yaptığında bak şuradan sonra şu bacağın gerildiğini hissedeceksin. Ver nefesini. Eğer belinde bir problem varsa zaten bunu yapma. Ya da boşta hani böyle hafif hafif yap. Ağırlık antrenmanı. Herhangi bir sakatlığınız varsa zaten hani evde kendi kafanıza göre de tabii ki ağırlık antrenmanı yapmayın. Özellikle sakatlığı olanlar. Devam. Son dört, üç, iki ve wow. Süpersin. Hadi gel, bunu almışken elimize bir de sumo squat, ama daha böyle kısa sumo squat'la derinleşelim. Bak, topukları birbirine çevir. Hafif oturma pozisyonundasın. Ağırlığın elinde, kısa kısa bir, iki, vücut dik, üç, dört, beş ve altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son dört, üç, iki ve harikasın. Evet, bugünlük bu kadar yeter. Güzel bir streçle antrenmanımızı sonlandıracağız. Eğer sen ikinci ve üçüncü sete devam edeceksen stretch'i en son setinden sonra yapmalısın. Gel şimdi. Buradayız. Sağ bacağını uzat. Şöyle sol elini yere koy ve bekle. Nefes al, nefes ver, bekle. Evet, güzel. Hemen çok aktif, kısa, etkili bir ağırlık antrenmanıyla ne yaptık? Bugünü de spora bahane yok diyerek bitirmiş olduk. Evet, gel hemen diğer bacak. Nefes al, nefes ver, bekle. Bekle, bekle, bekle. Arka bacak kas grubu hamstringlerin açıldığını hissedeceksin. Öne doğru git. Nefes al, nefes ver. Süpersin. Bravo.
Gel dört ayak pozisyonuna. Bir omurgayı da rahatlatalım. Şöyle omurgayı yuvarla, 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 yuvarla. Ver nefesini. Sanki göbek deliğinden bir seni aşağı çekiyormuş gibi bırak. Kürek kemiklerini birleştir, rahatlasın vücudun. Tekrar ver nefesini. Kabart göğsünü. Bir kez daha rahatla. Şimdi aşağı bakan köpek pozisyonunda bütün şöyle göğsü bak, hafif dizlerini büküp göğsünü aşağıya doğru bastırarak vücudunu rahatlatabilirsin. Sağ topuk, sol topuk bas ve yavaş yavaş ellerinle ayaklarını birleştir ve yukarıda benimle buluş. Nasıl hissediyorsunuz çok merak ediyorum. Ah, iyi geldiyse, devamı gelsin diyorsan bana mutlaka yorum bırak. Dediğim gibi her daim spora bahane yok. Neymiş? Spora bahane yok. Spor salonuna gidemiyor olsan da evi spor salonuna çevirmek sadece beş dakikanı alacak. Önemli olan niyet. Ben sana güveniyorum, sen de kendine güven. Kanalımda bulan, bulunan, konuşamadım. <laughs> Kanalımda bulunan diğer videolarla da antrenman rutinini haftalık olarak varyasyonlarla çeşitlendir ki gerçekten hem kaslarının uzadığını hem güçlendiğini hissedebil. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız hemen abone olun. Eğer günlük spor motivasyonu arıyorsanız beni Ebru Karaduman Official Instagram hesabımdan takip almayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sporla kalın.